Hepinize selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir çekiliş yapmıştım ve o çekilişin sonuçları çıktı arkadaşlar. Bazılarınızda yorumlar gözükmeyebilir, sıfır gözükebilir ama bende gözüküyor. Bazı yorum, yani bazı kaynaklardan yorumlara baktım ve gözükmüyordu ama yorum yapabiliyordunuz. Şimdi sonuçlarını size göstereceğim arkadaşlar. Bana istek atmışlar. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar ben offline'ydim. Şimdi online oldum biraz önce. Şuradaki 3 arkadaşım, yani 3 tane arkadaşımız olacaktı ama bazı arkadaşlarımız maalesef ki yok arkadaşlar. Burada sadece Bahar Tavşanı'nın kazanan arkadaşımız çevrim içi ama diğer arkadaşlar çevrim içi değil arkadaşlar. Evim şu an bomboş gördüğünüz gibi. Bu şekilde bomboş. Saatimiz de 59. Gördüğünüz gibi şurada hemen size göstereceğim. Şu şekilde hemen 19 oldu. Tam 19 demek istemiyorum ama şimdi biraz bekleyeceğim hem diğer arkadaşlarımızı da. Buradan arkadaşlar kazanan bize Doğa. Doğa burada. <laughs> Ay ziyaret ediyordum az kalsın. Ona davet ediyorum arkadaşlar. Davet edelim. Şöyle birkaç kez davet edelim. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Mesela buradaki ağaç bende koymadığım halde gözüküyor. Yani bu bug sizde de oluyor mu? Bunu söylemek istiyorum. Geliyor mu? Galiba gelmiyor. Şöyle birkaç defa davet edelim. Bahar tavşanını kazanan arkadaş. Eğer gelmezse arkadaşlar biz onun yanına gideceğiz. Şimdi biraz bekleyelim şöyle. Dans falan edelim. Burada yine daha böyle bir şey almıştım. Bu olmuş. Bu şey almış galiba. Neyse şimdi çantalardan yeni bir şey almıştım. Bakın 2019'da biliyorsunuz ki bir tane paket vardı. Şimdi onu size şuradan da göstereyim. Kıyafet. İndirimlerdeydi galiba. Evet, alevli oğlan diyor. Yani ben de alevli kız aldım arkadaşlar. Bu şekilde aldım. Almak isteyenler alabilir. Bu arada Nimda'nın paketi 10 gün sonra gidiyor. Bunu da 4 gün sonra gidiyor. Ben bunları aşırı çok seviyorum. Aşırı çok istiyorum. Ama almıyorum. Veya alamıyorum. Öyle diyeyim size. Bu arada minik tren çok, yani bu sürülebilen mi? Evet, bakın bu araba. Olmayanlarda da şunu yapıyorlar galiba. Yani şu kadar parası olmayanlara bu. Böyle satılıyor. Neyse bakalım gelmiş mi? Eğer gelmediyse Gelmemiş arkadaşlar. Yine bakalım bir. Evet gelmemiş. Şimdi biz onu ziyarete gidiyoruz arkadaşlar. Biraz <laughs> trollendik gibi ama neyse. Şimdi hemen hızlıca girsin. Bu arada arkadaşlar ben Mobizen uygulamasını kullanıyorum. Çünkü benim tabletimde, şu an tabletimde oynuyorum, bilgisayardan değil de ekran kaydedici yok. Ama şu şekilde var. Ekran yayını diye. Bu farklı mesela, farklı bir şekilde diyeyim size. Bu şekilde. Şimdi nerede acaba? Şurada mı desem yok. Bir de aramamız lazım. Şuradaki mi değil. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi en son 4 bir şeylerdi. Gördüğünüz gibi hala da devam ediyor. Nerede arkadaşım? Şöyle bakalım. Buraya arkadaşım diyorum da. Aa, yine yok. Hemen gidelim yanına. Arkadaşlar maalesef ki gidemedim Doğa arkadaşımızın yanına. Şimdi Lidya'nın yanına geldim. O da kazanmıştı. Çevrimçi oldu. Bahar tavşanını kazan galiba buydu şimdi. Vay tebrikler kazandın diyelim. Şöyle vay tebrikler kazandın. Şöyle hemen hediyesini de verelim arkadaşlar. İki ayaklı bahar tavşanı. Bakalım yok. Şöyle desek çıkar. Kapibaramızda da arkadaşlar maalesef ki bir arkadaşımız yok. Yani burada olan bir arkadaşımız yok. Başarıyla gönderildi. Şimdi güzelce kullan hediyeni sonraki zamanlarda. Ay tabii ki de rica ederim. Rica ederim. Ve arkadaşlar şimdi bu arkadaşlarımız eğer, yani nasıl diyeyim size, eğer bu arkadaşlarımız da çevrilmiş olmazsa veya gelmezse o hediyeleri veya başka birine veya başka zamanlarda birilerine vermeyi düşünüyorum. Şimdi bakalım diğer arkadaşlarımız da çevrilmiş olmuş mu? Çünkü üstümdeki yük kalksın istiyorum. Lydia da bana böyle bir hediye gönderdi. Ben de ona teşekkür ederim. Kara kedi. Kara kedinin bende parlak olanı vardı ama olsun. Teşekkürler diyelim. Hemen teşekkür ederim.
Aha, takasta galiba. Ben de hemen buradan ay avatara girdim yanlışlıkla. Sadık dostlardan şunu çıkarayım. Çıkarım böyle tilki gibi kadar büyük olmasa da benimki de güzel yani. Neyse. Hemen arkadaşlarımıza bakalım. İnşallah çevrilmiş olmuşlardır. Bakayım bazıları çıkmış arkadaşlar. Mesela Ada X'te benim arkadaşım mıydı ya? Asya'da çıkmış. Neyse Josh TV. Galiba bunlar benim evet. Şu Josh TV benim arkadaşlar çekiliş hak kazanan kişi ama kapibarayı maalesef ki birinci olan kişi, üçüncü olan kişi o, ama birinci olan kişi hala oyunda değil. Oyunda olun lütfen. Bu güzel kara kedinin, parlak kara kedinin hatırına. Gelmiyor galiba. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir elmasım kaldı. O kadar çok elma, yani 100 kaçtı? 130 mu 140 mı 150 mi falan elmasım var. Bayağı harcadım. Yanındaki yolda işte yeni aldım arkadaşlar. Nasıl? Bayağı güzel. Güneş yayıcının zaten benim best olduğu için bu şekilde. Şimdi yanına gidelim. Çünkü yani yanımıza yani gelmedi. Hemen yanına gidelim. Kapibara kazanan arkadaş. Hemen hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Nerede arkadaş? Bakalım hemen. Yoksa burada değil mi? He, burada. Görmedim. Şimdi hediyemizi verelim. Aa, önce bir mesajımızı verelim. Şuradan vay tebrikler kazandın. Yoksa AFK mı? Bir hediyeyi gönderelim. Neydi? Kapibaraydı. Şöyle kapibaramızı gönderdik. Gönderdik ama kabul etmiyor. Bekleyelim biraz. Hemen kabul etse de üstüne yük kalksa arkadaşlar. Aa, gitti. Kaçırdı.
Aa, oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış. Ah be, bir şansı vardı, o da gitti. Arkadaşlar o zaman biz de Minnie Mouse'a verelim hediyeyi. Veya bizde mi kalsa? Şimdi arkadaşlar vermek istiyorum ama ne yapacağımı da bilemiyorum. Şöyle bir Minnie Mouse'u davet edelim. Yani o da gelmezse artık hiçbir fikrim yok. Bakın burada benim birlik ayıcısı var. Çok güzel. Herkeste de bu pantolon var. Müthiş çünkü bu pantolon. Bayağı iyi. Gelmiyor. Hemen gidelim yanına. Hiç kimse de gelmedi yanımıza. <laughs> Minnie Mouse. Çok tarz olmuş. Bu arada kötü anlamda demiyorum. Tabii ki de çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu galiba biraz sorunlu olacak ama maalesef ki o arkadaş birden arkadaşlıktan çıktı. Anlamadım. Bana şu emoji attı. Hemen göstereyim size. Şu emoji atıp gitti bana. Ve sonra ortadan kayboldu. Ona yeniden istek atacağım. Ve yani şu an tek bir kişiye verebildik. O da Bahar Tavşan'a verebildik. Neyse arkadaşlar. Ben kayıttan hemen onun ismine ve koduna bakacağım. Neyse arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Hoşçakalın. Burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın.